Türkiye İşitme Engelliler Badminton ve Yüzme Şampiyonası başladı. Turnuvaya 21 ilden sporcu katılıyor. Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu tarafından gerçekleştirilen şampiyonaya Kütahya ev sahipliği yapıyor. 2 gün sürecek şampiyona aynı zamanda milli takım seçmeleri özelliğini de taşıyor. Kütahya Dumlupınar Stadı'ndaki şampiyonanın açılış konuşmasını Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Kerim Vural yaptı.
Burada gerçekleşecek olan badminton ve yüzme sonuçlarında milli takıma girecek olan sporcularımızı tespit etmiş olacağız. 1-15 Mayıs'ta Brezilya'da 24. Deaflympics'e ülkemizi temsil edecek olan diğer branşlarda olduğu gibi handbol branşında da takımı ortaya çıkarmış olacağız.
Şampiyonaların Kütahya'da düzenlenmesinin gurur verici olduğunu söyleyen Dumlupınar Kaymakamı Buğra Karadağ şunları kaydetti.
Türkiye İşitme Engelliler Badminton ve Yüzme Şampiyonası'nın Kütahya'da düzenlenmesinden, bunun yanı sıra Kütahya Dumlupınar Başkomutan Meydan Muharebesi'nin 100. yılı etkinlikleri kapsamında gerçekleştiriliyor olmasından Dumlupınar Kaymakamı olarak onur duymaktayım.
Büyük Zafer'in 100. yıl kutlamalarında böyle bir turnuvanın önemli olduğunu aktaran AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetin Erenler sporculara başarılar diledi.
Zaferimizin 100. yılını kutlayacağımız bu senede bu anlamlı organizasyonu gerçekleşmesine vesile olan herkese başta federasyon başkanımız olmak üzere şükranlarımı sunuyorum.
21 ilden katılımla yapılan yarışmalara ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duyduklarını söyleyen Kütahya Valisi Ali Çelik, olimpiyat şampiyonları bu salonlardan çıkacak dedi.
21 ilden ilimizde gençlerimizi, sporcularımızla buluşturdukları için de onlara ayrıca bir teşekkür etmek gerekliliğini ifade etmek istiyorum. Biraz önce kendisiyle de konuştuğumuz üzere Brezilya'daki olimpiyatlara hazırlanıyorlar. Umarım bu hazırlıklar, bu altyapı, bu çalışmalar ülkemizin her branşta, her alanda olduğu gelişme trendine destek olacak. Sümeyye Boyacılar gibi birçok olimpiyat şampiyonları da bu gençlerimizin arasından çıkacak.
Türkiye İşitme Engelliler Badminton Şampiyonası yapılan konuşmalar sonrası başladı.